CHP'de şöyle bir şey oldu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun heyetinden diyelim, kurmaylarından bazı isimler e, kongrede çizik yedi. Giremediler, gençlik ve kadın kotası nedeniyle bazıları elendi, bazıları iyice elendi. Ama Kılıçdaroğlu onları bir şekilde e, Merkez Yürütme Kurulu'na girmeleri beklenen bu kişiler parti meclisine bile giremeyeceği, Kılıçdaroğlu onları baş danışman gibi payeler vererek aslında fiilen genel başkan yardımcısı pozisyonlarına getirdi. Onların eskiden yaptığı görevleri bir anlamda boş bıraktı ve onları danışman yaparak onlara sahip çıktı. Dedik ki tamam delegeler bu arkadaşları istememiş olabilir ama benim bunlara ihtiyacım var. Aldığı yanına tekrar parti yönetiminde yasal olarak olması da fiilen böyle bir konum onlara sundu. Burada İyi Parti'de böyle bir şey olmuş olmadı. Bundan sonra olur mu? Biraz gecikti açıkçası ve bundan sonrasına bakacağız ve İyi Parti'nin buna bu krize nasıl bir cevap vereceğine bakacağız. Yok mu sayacak? Normal şartlarda tercih yok saymaktı. Büyütülecek bir şey yok havasında gitmekte ama Aytun Çıçıray e, açıkçası bir el bombasını e, bıraktı ortaya. E, Uğur Dündar gibi popüler bir isme konuşarak Sözcü Gazetesi'ndeki İYİ Partililerin de bir şekilde Sözcü Gazetesi'ne e, İYİ Parti seçmenin de e, ilgi gösterdiğini biliyoruz. E, böyle bir bombayı attı, bıraktı. Şimdi orada İYİ Parti'nin bomba imha ekiplerinin gelip bu bombayı etkisiz hale mi getireceklerini yoksa bu bombanın partide parti binasında ciddi zayata mı yol açacağını hep birlikte göreceğiz.